Hayatımızı düşüncelerimiz belirliyor. Bu kesin. Ve duygularımız ise düşüncelerimizi güçlendiriyor. İkisi de birbiriyle bir araya gelerek aynı hizada oldukları takdirde hayatımızda bir şeye niyet doğuyor. Bu niyet menfi olabilir veya müsbet olabilir. Eğer bilinçli bir şekilde hayatımızda farklılık oluşturmak, belli bir yöne ilerlemek istiyorsak o zaman bilinçli bir niyet koymamız lazım. Düşünce ve duygular hizaya gelmesi gerekiyor. Peki bedenimizde düşüncelerimizin merkezi neresi ve duygularımızın merkezi neresi? Değerli arkadaşlar, bu videoda bu mevzuyu birazcık açarak kendimizle alakalı hayatımızı belirleyen ne varsa çok daha iyi anlamamız için yol alacağız. Şimdi bakın, düşüncelerin merkezi bedenimizde zihnimizdir. Yani düşünceler bir nevi zihnimizin, zekamızın, aklımızın dilidir. Aklımız, zihnimiz düşünceler vasıtasıyla konuşur. Duygularımızın merkezi ise bakın kalbimizdir. Kalbimiz ve bedenimiz, yani kendimizi nasıl hissettiğimiz bedenden hissedilir. Her azamızla duygu hissederiz. Dolayısıyla duygular bedenin dili ve bedenin merkezi olan kalbin dilidir. Mesela sen şimdi hayatında başarı istiyorsun ve başarıyla alakalı zihninde bazı düşünceler canlanıyor. Tamam, bu yeterli değildir. O başarı gerçekleştiği takdirde hissetmek istediğin duyguları şimdi hissetmeye kendini alıştırmazsan, bedenini alıştırmazsan o zaman o kader çizelgesine ilerleyemezsin. Hayatında olması gereken, hayatına girmesini istediğin şeyler ancak zihnindeki düşünceler ve kalbindeki duygular hizaya geldiği takdirde olur. Ama mesela sen şimdi diyelim ki diyorsun, iş istiyorum diyorsun veya başarı istiyorum diyorsun ama sorumluluktan korkuyorum. Şimdi bunu belki bilerek söylemiyorsun ama eğer içinde sorumluluğa karşı bir antipatin varsa o zaman sen başarıyı ve mesela bir yerde bir iş bulabilme şansını kaçırırsın. Çünkü senin her ne kadar düşüncelerin bir şeyi istese de asıl olan frekans ve parametre olarak nitelendirdiğimiz duygular hizaya gelmediği için o istediğin şeye sahip olamazsın. Aynısı da ilişkilerde geçerli. Siz eğer yapıcı, güzel, kalıcı ve devamlı olan bir ilişki istiyorsanız bir insanla, o zaman mesuliyet almaktan ve sorumluluk almaktan korkmayacaksınız.
Ve bu korku bakın genelde insanda bilinç altında gerçekleşir. Kimse demez ben sorumluluk almaktan korkuyorum veya mesuliyet almaktan korkuyorum. Ama insanların ekseriyeti özellikle bu devirde sorumluluk almaktan, mesuliyet almaktan korkuyor. Çünkü yetişme tarzı biraz ona göre yönlendirilmiş. Ve bu açıdan kendinizi geliştirmeniz lazım. Adım adım içinizde önce mesuliyet alma, sorumluluk almak için kendinizi hazırlamanız lazım. Siz ne zaman ki sorumluluk almaya hazır olursanız o zaman o iş bulma veya güzel bir ilişki kurma niyetiniz gerçekleşir. Çünkü burada duygular ve düşünceler hizaya gelmesi lazım. Bir başka örnek verelim. Hayatınızda başarılı olmak istiyorsunuz. Bunu herkes istiyor. Başarı demek hayatınızda bereket demek. İstediğinize sahip olmak demek. İstediğiniz doğrultuda ilerlemek demek. Fakat başarılı olmak için de sorumluluk almak gerekiyor. Bu başarı madalyasının diğer tarafı. Sorumluluk alma konusunda eğer siz sıkıntı çekiyorsanız, mesuliyet alma konusunda eğer korkunuz varsa o zaman sizin için başarının saklı olduğu kader çizelgesinde ilerlemek mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla bunu bu şekilde anlamamız gerekiyor. Düşüncelerimiz zihnimizin dili, duygularımız kalbimizin dili. Eğer ikisi hizaya getirilip hareket etmeyi öğrenmezsek o zaman hayatımızda istediklerimize ulaşamayız. Bakın dinimizde öğretilenler de bu anlattıklarımın altını çiziyor. İman için ne denir? Allah'ın varlığına ve birliğine ve Peygamber Efendimizin onun Resulü olduğuna dil ile tasdik, kalp ile ikrar etmemiz gerekiyor. Değil mi? İman budur. Ve bu iman bizi korur. Eğer sadece dil ile tasdik edip kalbimizle bunu ikrar etmezsek o zaman bu nifak olur. Ve değerli arkadaşlar, hayatınızın her safhasında bu dediğim olay geçerlidir. Peygamber Efendimiz bakın bunu yine apaçık bir şekilde izah ediyor. Hadis-i şerifte لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَى فَمَنْ كَانَ هِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ فَهِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Her kişi için niyet ettiği neyse o vardır. Kimin hicreti Allah ve Resulüne ise o zaman onun hicreti Allah ve Resulünedir. Devam ediyor Peygamber Efendimiz. Ve men kâne hicretuhu ile imra'etin yetezevvecuha Ev malin yestemlikuha fehicratuhu ila ma hacera ileyh. Kimin hicreti ise evlenmek istediği bir kadına ise veya sahip olmak istediği bir mal için ise onun hicreti orayadır buyuruyor. Dolayısıyla siz eğer hayatınızda bazı şeylerin istemenize rağmen gerçekleşmediğini görüyorsanız o konu hakkında kalıcı ve sizi güçlendirici bir niyet henüz koymadığınızdan istiyor olabilirsiniz. Ama kalp ile onu ikrar etmiş değilsiniz. Kalbinizde onun gerçekleşmesine mani olan bazı duyguların olmasından dolayı henüz hayatınıza ondan dolayı girememiştir. Ve siz onu elde etmek için gereken kabiliyeti henüz geliştirememişsinizdir. Bunu bu şekilde anlamanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bu anlattıklarım esastır. Bu anlattıklarımı her kişisel gelişim, bilinçaltı eğitimleri veren mentörlerden, koçlardan aynı şekilde duyacaksınız. Bakınız, bizim eğitimlerimizde zihninizi ve kalbinizi hizaya getirmek için eğitimler veriyoruz. Yol gösteriyoruz ve uygulattırıyoruz. Arkasına da duruyoruz ve bu yolu biz zaten senelerdir gidiyoruz. Programlarımıza katılan insanlar hayatlarını 180 derece değiştirdiler. Devamlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde eğer hayatınızda ilerlemek istiyorsanız, hayatınıza bilincinizle sadece %5'ine hükmedebileceğinizi bilmeniz gerekiyor. Hayatınızın %95'i ise bilinçaltınız tarafından şekilleniyor. Bilinçaltınızın durumuna göre meydana geliyor. Eğer siz bilinçaltınızı, zihninizin gücünü ve kalbinizin gücünü kullanarak ikisini hizaya getirerek ilerlemek istiyorsanız programlarımıza katılmalısınız. Bir dahaki eğitim videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.